Hey.
Merhaba.
<laughs> Belki çalışmak istersin diye kitabını getirdim.
Hmm.
Nasılsın?
İyiyim.
Üzgünüm.
Niçin?
İşte gelişmeler oldu.
Benim Fatih'im. Her zaman fetheder.
Hayır, inanılmaz bir şey. Test.
Bu senin için.
Benim için mi? Ne bu?
Hadi aç. Kalem ve mürekkep. Yazmak için. Son bölüm dışında hepsini tamamladım. Bana yardım etmeni istiyorum.
Nasıl?
Bitir. Bitir.
Sonunu bilmiyorum.
Biliyorsun. Bileceksin.
Dur.
Moses Morales'i hatırlıyor musun?
Kim?
Sana bahsettiğim Mayalı rehber.
Seyahatinden.
Evet. Onu son gördüğüm gece bana ölen babasından bahsetti. Ama Moses öldüğüne inanmıyor.
İz, iz.
Hayır, hayır. Dinle. Dedi ki, babasının mezarını kazarlarsa onu bulamayacaklarmış. Mezarın üzerine bir tohum ekmişler. Tohum ağaç olmuş. Moses babasının o ağacın bir parçası haline geldiğini söyledi. Önce ağaç oldu. Sonra çiçek açtı. Bir serçe ağacın meyvesinden yediğinde babası kuşlarla uçtu. Dedi ki, Ölüm babasının huzura giden yoluydu. Böyle söyledi. Huzura giden yol. Şimdi son bölümü tamamlamaya çalışıyorum ama bunu bir türlü kafamdan atamıyorum.
Neden bunu bana söylüyorsun?
Ben artık korkmuyorum Tommy. Lily'den çiftliğine gömülmeyi rica ettim.
Ah, yapma. Benimle olmanı istiyorum.
Yanındayım zaten, bak. Daima yanında olacağım. Söz veriyorum. Bu gece benimle kalır mısın?
Kalırım. Kalırım.